Bir zamanlar, yeşil ormanların derinliklerinde Mavi adında sevimli bir ayıcık yaşardı. Mavi, her gün arkadaşlarıyla oynamayı çok severdi. En sevdiği şeylerden biri, gökyüzüne yükselen rengârenk balonlardı. Mavi, bir gün ormanda dolaşırken, parlak renkli balonlar gökyüzünde süzülüyordu. Mavi, bu balonları nasıl alabilirim diye düşündü. Ormanda en yüksek ağacın en üstüne tırmanmaya karar verdi. Arkadaşları Tavşan Toti ve Kirpi Kiki de ona yardım etmeye geldi. Birlikte ağaçların yanında uzun bir dal bulup onu ağaç gövdesine yasladılar. Mavi, dalı kullanarak işe koyuldu ve yavaş yavaş ağacın zirvesine tırmandı. Tam balonlara ulaşacakken rüzgâr kuvvetlice esti ve balonlar bir anda uçuverdi. Mavi çok üzüldü. Ama arkadaşları ona cesaret verdi, "Kaybettiğin balonlar için üzülme. Onların mutluluğu gökyüzünde dans etmesi," dedi. Mavi, arkadaşlarının sözlerini dinleyerek gökyüzündeki renkli balonları izlemenin mutluluğunu yaşadı. Ormanda arkadaşlarıyla birlikte piknik yapmaya ve yeni maceralara atılmaya karar verdiler. O günden sonra Mavi her gün gökyüzüne bakarak balonların dansını izlemeye ve yeni hayaller kurmaya başladı. Ve böylece Mavi ve arkadaşları her gün yeni bir macera ve mutlulukla dolu günler geçirdiler. Unutmadılar ki bazen kaybetmek, yeni şeyler öğrenmek ve güzel anılar biriktirmek için bir başlangıçtır.